Afiyet olsun. Aa. Ah yengecim. A -a. Ali. Yengecim bu ne güzellik. Cık, ne zarif bir kadın leopar gibi. <gülüyor> <gülüyor> hayırsız nerelerdesin sen? Elif'in doğum günü olmasa göremeyeceğiz yüzünü. <laughs> Aa, hayırsız lafını asla kabul etmiyorum. Yani sürekli kalbimdesiniz, zihnimdesiniz. Hatta rüyalarımda sürekli ikinizi birlikte görüyorum. <laughs> Aa yalana bak. <laughs> Ali. Aa Ali. Güzelliğim, güzelliğim ne olur. Kocaman olmuşsun ya. He? Zamış mı boyum? Zamış tabii boyum. Baksana ben ne kadar aşağıda kalmışım. Ali, hadi geç otur. Tas kebabı yaptırdım sen, çok seversin. Tamam. Gel bakayım şöyle, gel gel. Geç. Geldim amcacığım. Hı. Nasıl gidiyor bakayım şirkette işler? Ee, şirkette işler gayet güzel amcacığım. Şimdi Bora büyük bir reklam anlaşması yaptı. Hı. Güzel gidiyor yani. İyi, iyi, iyi. Peki o ihanet edeni buldunuz mu? Ha, o ihanet edeni şimdi araştırıyoruz ee, ama çok yakındır yani, yakında bulacağız. Bora'ya söylesem ağzımı açtırmayacak, susturacak beni ama... ...iki telefonda hallederim bu işi ben. Hayatım karışma, bak çocuklar kendi aralarında halletmeye çalışıyorlar. Yapıyorlar bir şeyler işte. Tabii. Tabii. Canım benimki bir teklif zaten. İki telefonuma bakar, şak diye biter bu iş. Hayatım, Zafer'cim arama sen o iki telefonu artık arama. Sen emekli oldun hayatım. Ali. Nasıl gidiyor bizimkinin o, o işleri? O işleri? Aşık bu. Aşk meşk işleri işte oğlum. Ha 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 aşk meşk yani e, güzel güzel gidiyor herhalde. Bilmiyorum ki beni çok o alana sokmuyor. Yani o durumlarda kapsam alan dışında. <laughs> hoş geldin kuzen. Kuzen hoş buldum. Çapraz sorguyu almadan önce öyle yaklarını anlattınız mı? Sen bir yere mi gidiyorsun? Evet. Nereye? Bir arkadaşımla buluşacağım anneciğim eğer müsaade edersen. Oğlum birlikte yemek yiyeceğiz. Sen çok seviyorsun diye mi? Taz kebabı yaptırdım. Hem bak, Ali de seni görmeye gelmiş. Ayıp olmuyor mu? Olmaz. Olmaz anneciğim. Ali beni ofisler gün görüyor. O sizi görmeye gelmiştir. Aileler birbirlerini her gün görürler. Normali bu. Sıkılmak anormal. Prenses. Yemeğini yiyor musun bakayım? Aferin sana. Ee, bak ben bu akşam masal okumaya yetişemeyebilirim tamam mı? Bir işim var ama sen beni bekleme sabaha görüşürüz olur mu? Ya. Ya sınması yok yoksa seni gıdıklamaya başlarım. Anlaştık mı? Bir tane öpeyim ben. Oh aferin. Ali. Efendim. Baksana iki dakika. Amcacığım, yengecim izninizle birazdan aranızda olacağım. Elif. <laughs> Afiyet olsun. Görüşürüz. Hadi kızım soğutma tas kebabını başla. Ne oldu kuzen? Kuzen. Heh. Bu akşam biriyle buluşacağım. Oo, kimle buluşuluyor? Yeni yazı dizisi için. Yeni yazı dizisi mi? Kuzen daha bu röportajı kimin sabote ettiğini bulamadık. Yani bu doğru bir hamle mi sence? Oğlum benim de niyetim yoktu. Öylesine bakınıyordum. Ama o kadar sert geldi ki. Dayanamadım. Ha sert geldi derken? Sağlam geldi yani. Kız bana çok benziyor. Bir o kadar da benzemiyor. Garip bir şey. <laughs> ya kuzen bir şey diyeceğim. Sen acaba bu kızdan hoşlanıyor musun? Öyle bir şey sezdim çünkü. Ne alakası var? Ha? Ne alakası var? Eğer bu kız benimle yazıştığı kadar iyi bir yazarsa ona hiç bile teklif edebilirim. Bu başımıza gelenlerden sonra senin de buluşmaya gittiğimi bilmeni istedim. O kadar. Hah. İyi gidelim o zaman ben de geleyim. Niye? Niye geliyorsun? İşte geleyim yanında durayım diye. Hadi <laughs> saçmalama kuzen. Tamam gerek yok. Ayrıca ben bu buluşmayı dark blue'da ayarladım tanıdık mekan sıkıntı yok. Konuştum çocuklarla. Ha. Ayrıca sen içeriği düşün. Çapraz sorgu. Senin cebede savaş daha zor. Hadi. İyi tamam ben geçtim o zaman. <laughs> Ben birazdan geçiyorum. Görüşürüz. Ayşe, senin ne işin var burada? İyi akşamlar. Abici. Bir değer kadın. Ta kendisi. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Sürprizlerim devam edecek. Oturalım mı? Lütfen. Lütfen. şey. ederim. Yani bir sıcak bastı da. Daha. daha yeni başlıyoruz. Tuğçe. Evet. Geç kaldığım için özür dilerim. E sen burada oturuyordun zaten ben içeri girdiğimde. Hayır, Tuğçe. Sana geç kaldığım için özür dilerim. Geç ya da erken diye bir şey yok. Sen tam vaktinde geldin Bora. Hoş geldin, ideal kadın. Hoş buldum. Bırak beni. Bırak, bırak beni. Bırak! Aa, bırak! Bıraksana beni. Bıraksanız da ya, bırak! İdeal kadın benim. Hayır, benim. Hayır, benim. Hayır, benim. Bir zamanlar bendim. Evet. Evet, hepimiz ideal kadınlarız. Aşka inanmış, inandığı yolda yaralanmış kadınlarız biz, evet. Sen, sen bacım, sen, sen. Sen söyle, mutlu, huzurlu bir yuva hayal ederken... ...seramik tabanlı tencere seti bakarken... ...o nişanlın olacak ayı. Ucuz ucuz hatunları stoklarken yakaladın değil mi? Yakalandı. İşte o zaman kestin saçlarını değil mi? Ah ah. Peki ya sen? Sen sarışın bacım, sen. Tüm hücrelerin çikolata diye bağırırken... ...sen bir parça, bitter çikolata yedin diye... ...vicdan azabı çekmedin Kahrolmadın mı? Oldun değil mi? Oldun olursun. Erkekler. Ey erkekler, neden başlığınız önde erkekler? Ha? Biz sizden ne istedik ya? Ne istedik biz sizden? Biz sizden ilgi istedik, alaka istedik. Biz sizden merhamet istedik, sevgi istedik. Doğum günümüzü hatırlayın istedik. Yıl dönümümüzü unutmayın istedik. Ama siz ne yaptınız? Her şeyi, hepsini unuttunuz. Ama tuttuğunuz takım hangi yılda, hangi takıma, kaçıncı dakikada kaç gol attığını unutmazsınız siz. Ama biz unutursunuz. Ne istedik biz sizden? Ne istedik? Biz sizden aşk istedik. Onu da veremediniz ya. Aşk, olsun. Aşk, Aşk olsun. olsun. Aşk olsun. Aşk olsun. Aşk olsun. Aşk kendi seçer